Bolu, o muhteşem doğası ve temiz havasıyla bilinir ama kışları da bir o kadar sert ve güzel geçer. Bolu'da yaşayanlar için Kasım ayının sonuna doğru namaz vakitlerinin nasıl değiştiğini gösteren bu listeyi dikkatle inceleyelim. 19 Kasım 2025 Salı günü, imsak vakti 06.10'da başlıyor. Güneş 07.38'de doğuyor. Sabahın serinliği o saatlerde iliklerinize kadar işleyebilir. Öğle namazı 12.44'te, ikindi vakti 15.17'de giriyor. Akşam ezanı ise 17.40'da okunuyor. Yatsı namazı vakti 19.03. Ayın ortasından sonuna doğru ilerlerken her gün birer ikişer dakika değişimi fark edebilirsiniz. 25 Kasım'da güneş 07.45'te doğuyor. 30 Kasım Pazar gününe geldiğimizde ise imsak vakti 06.20'ye, güneş 07.50'ye kaymış durumda. Öğle namazı 12.47, ikindi vakti ise 15.13. Akşam ezanı 17.34'te okunuyor, yatsı namazı ise 18.59'da, yani akşam saat 7 olmadan yatsı vakti girmiş oluyor. Bolu'nun karlı ve soğuk akşamlarında sıcacık evinizde namazınızı kılıp çayınızı yudumlamak paha biçilemez. Ancak ikindi ile akşam arasındaki sürenin kısaldığını unutmayın, dışarıda işiniz varsa akşam ezanına yakalanmadan eve dönmek veya namazı kılacak bir yer bulmak önemli. Bu liste, Bolu'nun kış şartlarında zamanınızı en iyi şekilde yönetmeniz için size yardımcı olacaktır.